Merhaba, Paranoluyo'ya hoş geldiniz. Bugün Borsa İstanbul'u konuşacağız. Endeksin genel durumuyla ilgili bir yorum yapacağız. Ondan sonra bilanço dönemindeyiz biliyorsunuz. Bu dönemde olumlu ayrışabilecek birkaç hisse bulmaya çalışıyoruz. Her seferinde her videoda ben böyle e, olumlu ayrışabilecek e, hem teknik hem temel hem takasa vesaire bakarak hisseler bulmaya çalışıyorum. Bunları da kendi yorumumla sizinle paylaşıyorum. Evet, hisse bazlı e, konuşmaya başlamadan önce borsanın genel durumuna endeks üzerinden tabii yine bakalım. E, endekste gördüğünüz gibi bu on dokuz Mart öncesi e, bir yükseliş trendi başlıyordu. Hızlı bir yükseliş vardı. E, ve de şurada gördüğünüz gibi tam olarak aslında o tarihlerde şu yukarıya doğru başlatmış olduğumuz hareket ani bir şekilde, sert bir şekilde geri döndü. Yabancının ciddi çıkışını gördük. Hala yabancı da satış yapıyor. E, ama yerlide de yani genel olarak borsa ile ilgili algı bozuldu. Sonrasında faiz artışı da geldi biliyorsunuz. E, faiz artışından sonra inanılmaz, öncesinde inanılmaz bir ref-, rezerv kaybı falan oldu. E, dolayısıyla bunların hepsi fiyatlara bu şekilde yansımış oldu. Bakın şöyle kafayı kaldırmıştık. Tekrar kötü senaryoya, düşüş trendine geri döndük. E, şimdi burada grafik üzerinden konuşacağız. Ama sonrasında neler olabilirle ilgili biraz makro, e, bir çerçeve de vermek istiyorum. E, bu biliyorsunuz, e, daha dün de enflasyon verisi açıklandı. yüzde üç aylık enflasyon, e, Nisan ayı için. E, yüksek gidiyor. Ama, e, özellikle son faiz artışıyla birlikte, e, yurt içi talepte ciddi bir daralma bekliyorum. E, bu tabii ki şirketler için iyi olmayacak ama enflasyon için, enflasyon rakamlarında belki artık biraz daha, tabii kurda bir sıkıntı olmazsa, yani biliyorsunuz dolar T L için, e, şöyle bir kontrollü artış rampasındayız hala. E, bu korunmaya çalışılıyor ancak rezervlerdeki sıkıntı devam ediyor şu an için. E, burada rezervlerle ilgili şöyle bir durum var. E, bir tedbir alınıyor. Mesela faiz artışı yapıldı. Rezervdeki azalış durmadı. Demek ki yeterli olmadı. Sonrasında ne yaptı Merkez Bankası? Bu sefer geç likidite penceresinden fonlamaya başladı. kırk dokuzlara kadar çıktı ortalama fonlama faizi. Sonrasında bu da yeterli olmadı. Niye? Çünkü yeterli olup olmadığına rezerve bakarak karar veriyoruz. Rezervdeki düşüşler, e, azaldı.
E, şu anda çok daha sakin bir e, çıkış var. Ama e, bitmedi. Artışa hiç geçmedi. Dolayısıyla biz ne gördük? Cuma akşamı Merkez Bankası'ndan ek tedbirler geldi. Y K zorunlu karşı, Y P zorunlu karşılıkları, yani yabancı para zorunlu karşılıklar arttırıldı. Bunun Türkçesi nedir? Sizin bankadaki döviz mevduatınızın bir kısmını Merkez Bankası bankalara bana ver dedi. Aslında budur. E, yani Merkez Bankası'nın kendi rezervi olmayan, brüt rezerve saydığımız bir para bu. Net rezervde saymadığımız bir para. Dolayısıyla net rezervde düşüş devam ediyor. E, bu durumu izleyeceğiz, izliyoruz. Ben yakından takip ediyorum. Bir durum olursa size haber vereceğim. Şimdilik kurda kontrollü seyrin devamını görebiliriz diye düşünüyorum. E, yoksa öbür senaryo çok daha tabii ki dramatik bir senaryo olabilir. Kurun kontrolü kaybedilirse. Şimdilik e, o daha düşük bir ihtimal. E, bu kadar teknik şeyle de e, kafanızı e, ağrıtmak istemem. Sonuç olarak bizim için kurda e, bu kontrollü yükseliş devam edecek diye düşünüyoruz. Ana senaryomuz bu şu an. E, bununla birlikte e, endekse baktığımızda endekste şöyle bakın, e, genelde şu mavi çizgiyi görüyorsunuz alttan yukarıya doğru giden. E, sert düşüşlerin bittiği nokta beş şurada, bir dakika pardon. Ha, Kasım ayında esas bir düşüş trendimiz vardı. O bitmişti. Ondan sonra şöyle yükselişe doğru geçiyorduk ki e, Mart'ta yine sert düşüşler gördük. Şimdi bu Kasım'dan itibaren çektiğimiz şöyle bir mavi çizgi var bakın. Bu bizim için bir yükseliş trendi gözüyle bakıyorduk. Ama zayıf seyir devam ediyor. Ziraat Varlık Fonu diye tahmin ettiğimiz ziraatin alımlarını görüyoruz zayıf günlerde ama bunun da yeterli olmadığını görüyoruz. Ve dolayısıyla artık bu çizgi bakın zorlanmakta ve de daha aşağı noktalara kapılar açılmakta şu an. Dolayısıyla ben Borsa İstanbul'un durumunu çok pozitif görmüyorum. Maalesef gerçekleri konuşmak lazım. Ee, özellikle de faizlerin yüksek olduğu bir dönemde şu an borsa endeks olarak en azından iyi bir yatırım aracı gözükmüyor. Ee, şimdi bugün konuşacağımız e, bir hisse senedi e, Lila Kağıt. Lila Kağıt'ın ben e, şeyini çok beğeniyorum, yatırımcı ilişkilerini. Eğer siz de bu hani hisseyle ilgilenirseniz bence gidin e, şeylerini, finansal raporlarını, sunumlarını falan indirin bakın. E, çok güzel, çok profesyonel, çok objektif ve şeffaf e, bildirimler yapıyorlar, güzel tablolar koyuyorlar. E, Başlıkta bahsettiğim gibi burada konumuz ne? Ee, şimdi biz Çin'in etkisini görüyoruz. Trump'ın tarifeleriyle birlikte bu etkinin e, ben tahmin ediyorum ki arz yönlü bir arz fazlası oluşacak. Dünya açısından konuşuyorum. Yani plastik ürün olsun, işte demir çelik olsun, e, yani bu sektörlerde düşünebileceğiniz Petkim, Sasa, işte şişe cam mesela, cam sektörü olsun. Bunların hepsi için ve te-, tabii ki teknoloji için de öyle ama biz teknoloji üretmediğimiz için Türkiye'yi çok ilgilendirmiyor. Ee, bunların hepsi için dünyada bir arz fazlası oluşacak. Özellikle otomotiv de tabii bahsetmek lazım. Türkiye'yi ilgilendiren. E, beyaz eşya yine aynı şekilde. Dolayısıyla e, Amerika bize yüzde on tarife uygulayacakmış. Bu Türkiye için pozitif falan yorumları yapanlar var. Maalesef o durum bence öyle değil. E, çünkü bizim Amerika ile zaten çok yüksek bir e, ticaretimiz yok. Coğrafi uzaklık kaynaklı. Biz daha çok Avrupa'ya satış yapıyoruz. Ama bizden önce ve bizden ucuza şimdi Çin gelecektir, orada satışları yapacaktır. Bu bizim şirketlerimizi daha da zora sokabilir. E, hem bu açıdan hem de e, Türkiye'ye, yurt içi piyasaya Çin malları daha çok gelebilir. Yani bu durumda da e, yine yurt içi satışları da bu şirketlerin kötü etkilenebilir. Peki Lila Kağıt ne iş yapıyor? Lila Kağıt e, bu işte tuvalet kağıdı, kağıt havlu tarzı ürünler üretiyor. E, ve Çin'den etkilenmeyecek nadir sektörlerden. Çünkü e, yani Çin birçok şeyi ihraç ediyor ama artık e, tuvalet kağıdını ve e, kağıt havluyu da Çin'den getirtmeyiz herhalde diye düşünüyorum. Orada o noktada artık e, nakliye e, masrafı getireceğiniz şeyin masrafından e, yüksek olduğu için değmiyor diye düşünüyorum. Dolayısıyla bu sektör hani etkilenmeyecek bir sektör olarak o gözle bakabiliriz. E, perakende sektörü falan da o şekilde tabii ki. Tek sektör bu değil ama e, Lila'nın gördüğünüz gibi şu an oldukça makul fiyatlara düştüğünü grafikte de görebiliyoruz. Peki benim neden dikkatimi şu an çekti, şu an bahsediyorum. Daha önce de biliyorsunuz bilançosu iyi gelen küçük şirketlerden ara ara bahsediyordum. Lila'da henüz bilançoda çok güçlü bir hareket görmüyoruz ama bakın bu grafik bize e, enteresan bir e, şeyler gösteriyor, anlatıyor. E, burada bir artık şu yirmi iki, yirmi, evet fiyat olarak yirmi iki seviyelerin altına düşemeyen bir grafik görüyoruz. Bakın Ekim'de gelmiş o fiyatlara. Oradan bir yükselmiş. Sonra tekrar Şubat'ta gelmiş, yine yükselmiş. Sonra Mart'ta gelmiş, yine yükselmiş. Yani buralar güçlü bir destek bu hisse senedi için. Öyle gözüküyor. Hatta şöyle bir destek çizgisi de e, çekebiliriz diye düşünüyorum. Şöyle birkaç noktadan geçecek şekilde çekmeye çalışırsak Şöyle çekebiliriz. Şimdi burada gördüğünüz gibi çizginin tam biraz altında şu an fiyatlanıyor ama daha önce de altına çıkmış, geçmiş, önemli değil Ekim ayında. E, baktığımız zaman buralardan iyi tepkiler alıyor. Yani buradan da mesela bir tepki alırsa haftalık kapanış mesela yapmayabilir şu an için, bu hafta için. Bu çizginin altına geçmiş gözüküyoruz. Halbuki bakın haftalık görünüme aldığımda bu çizginin altında kapanış yapmamış. Şimdi böyle baktığımız zaman. Dolayısıyla bu gün daha salı, çarşamba, perşembe e, ve cuma şu kaça koyduk? yirmi iki kırk dört. yirmi iki kırk dördün üstünde bir haftalık kapanış yapması bu hisse için artık dördüncü buradan dönüş sinyali olabilir. Dördüncü haftalık üstünde kapanış sinyali olabilir. Biz teknik olarak baktığımızda hep çift tepe, çift dip gibi bakarız. Bunun daha iyisi e, üçlü tepe, üçlü diptir. Burada dörtlü dip olacak. Bu da daha da güçlü bir sinyaldir. Eğer öyle olursa. Şimdi yirmi iki kırk dördün demek ki hafta sonunda, haftanın cuma gününde üstünde mi altında mı, bu önemli bir nokta olacak. Ee, onun dışında başka ne yapabiliriz derseniz, bir e, hareketli ortalamalar önemlidir. Hareketli ortalamaların üstüne çıkmasını bekleyebilirsiniz. Burada risk algınıza göre tabii ki geç kalınabilir. Yani geç kalınabilir derken yine e, yukarı hareket yakalanır ama bakın yirmi altının üzerinde iki yüz günlük hareketli ortalama yeni oluşmuş. yirmi altının üzerini beklemek de bir seçenek. Ama o zaman ne oluyor? Bakın mesela şurada, şuradan hareket başlamış. Dipten yakalayan en azından bir yüzde yirmi otuz kazanmış. Ama tam iki yüz günlük hareketli ortalama üstüne çıkınca geri düşmüş. Yani böyle tatsız durumlarda olabiliyor. Dolayısıyla e, teknik analiz hep yükselen şeyleri almayı şey yapar, anlatır ama e, bazen de işte iyi olmuyor. Sonra burada stop yapmanız lazım. iki yüzden geri dön, dönüp yükselmediği zaman, şunun bir retest değil düşüş olduğunu gördüğünüz zaman e, stoplamanız lazım. O zaman da yine ufak bir zarar edilebiliyor. Dolayısıyla yani böyle düşük noktadan alma alanın da bir e, şeyi var, avantajı var. E, dezavantajı nedir? Bu daha da aşağı gidebilir tabii. Döndüğünden emin değiliz. Öyle bir durum var. E, tabii ki bir bilançosuna da bakalım. Şöyle. Ne durumdaymış? Yani faizlerin yüksek olduğu bir dönem.
Her zaman malını satabilecek bir şirket ama bakın net nakitte bu arada. Yani şirketin değeri on üç milyar. Şu an kasasında üç milyar var. Zaten yani üç milyar ve bu üç milyarı halka arzdan gelen, e, de bir para bu ama, e, faizde tutuyor, henüz hepsini yatırıma yönlendirmiş durumda değil. Dolayısıyla burada, e, faizin yüksek olduğu dönemde bir miktar oradan finansal getiri de elde etmesi söz konusu. Ama satışlarda bir düşüş var gözüküyor bakın. E, burada da şunu belirtmek lazım. Bu enflasyon muhasebesinden dolayı şu iki bin yirmi dördün ilk çeyreği üç buçuk milyar gözüküyor ama, e, enflasyonla çarpılmış oran rakam bu. Yani dolayısıyla, e, burada enflasyon muhasebesi olmadan bakabiliyor muyuz? Şeyde bakarız onu. Gelir tablosunda bakarız. Yani üç buçuk milyar değil aslında. Yani burada aslında bir nominal artış var satışlarda ama reel bir düşüş var. Öyle bakabiliriz. Bir senelik bir zamanda, yani geçen senenin aynı çeyreğine göre yüzde on altı düşmüş satışlar ama aslında satışlarda bir yüzde yirmi otuz artış vardır. E, yüzde kırk elli bir enflasyondan arındırıldığında yüzde on altı düşmüş gibi gözüküyor. Faaliyet karı vesaire bunların hepsi için de aynı konu geçerli. Net parasal pozisyon kaybı bakın altı yüz altmış bir, e, milyon, pardon altı yüz altmış bir bin, e, altmış iki hatta diyebiliriz yazmış. Bu çeyrekte yani iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde dokuz yüz yirmi bir, e, gözüküyor buradaki zarar. Ama bunun zaten altı yüz altmış bir bini net parasal pozisyon ka-, kaybından geliyor. Yani aslında şirket para kazanmış ama enflasyon muhasebesinden dolayı eksi gözüküyor burası. Böyle bir durum var. Ee, şimdi bir gelir tablosuna gidelim. Ee, size geçen senenin aynı çeyreğine bakarız demiştim. Onu bir bakalım. Mesela şurada düzeltilmemiş dediğimiz zaman. Bakın dediğim gibi iki nokta altı milyarmış aslında geçen seneki aynı çeyrekki satışlar. Burada, e, yüzde yirmi civarı falan, yüzde on sekiz mi oluyor? Neyse bir artış var aslında satışlarda ve yine aynı şekilde, e, karda falan da öyledir. Yani gerçi kar şeyden dolayı eksi çıkıyor, net parasal pozisyon kaybından dolayı, ama faaliyet karına bakarsak bakın faaliyet karı da altı yüz beş, e, binden altı yüz kırk bine aslında çıkmış.
Yani e, dolayısıyla aslında orada da bir nominal artış var. Peki biz düzeltilmiş şekliyle bakalım gelir tablosuna. E, burada faaliyet karının e, dediğim gibi fena olmadığını görüyoruz. Aslında şirketin rasyolarına bakarsak biz bir şirket pahalı mı ucuz mu diye bakarken neye bakıyorduk? F K, F D, F A V Ö K. Şimdi burada güzel bir F D F A V Ö K var. Yani F K yüksek, biraz yüksek gözüküyor. Bu bile yüksek değil aslında ama e, ama esas burada F D F A V Ö K'e bence bakmamız gerekiyor. Neden? Çünkü bu dönemde biraz önce bahsettiğim enflasyon muhasebesinden gelen net parasal pozisyon kayıplarından dolayı F K'lar yamuluyor. Dolayısıyla burada F D F A V Ö K'e bakarsak çok güzel bir oran görüyoruz. Bu şirket dört yılda kazandığı faaliyet karına satılıyor. Bir hissesini aldığınız zaman e, o kadarlık bir e, fiyattan ortak oluyorsunuz. Dolayısıyla burada iyi bir durum var. E, brüt kar marjında biraz artış var. Net kar marjında düşüş var gözüküyor. Neden? Orada yine e, net dönem karına bakılıyor çünkü. Şu eksi çıkan rakama. O giriyor hesaba. O yüzden bu şekilde oluyor. E, bence burada gözüktüğü kadar kötü değil tablo. Yani şurada eksi görüyoruz net dönem karını ya. Biraz önce bahsettiğim gibi enflasyon muhasebesinden falan kaynaklanıyor. Enflasyonda düşüş görürsek bu rakamların hepsi düzelecek. Kendi kendine kar edebilen bir şirket bu. Aslında enflasyon muhasebesi uygulanmasa e, biz burada bilançolarda da karlar göreceğiz. O şekilde. Bir de son olarak takas analizine de bakmak istiyorum. Burada ne olup bittiğine. Önce kurumsal yatırımcı takasına bakıyoruz. Kurumsal yatırımcı takasında bakın yirmi sekiz, yüzde yirmi sekizlerden yüzde on altılara bir düşüş görmüşüz. Ee, son üç, dört, beş ayda. Ee, peki hangi kurumlar ne yapıyor ona bakmamız bence daha önemli. Son bir aya bakıyorum. En çok satan emeklilik fonları, yatırım fonları. Bunlar bizim için çok problem değil. Neden değil? Çünkü bu emeklilik ve yatırım fonlarından çıkışlar var. Yani bireysel yatırımcılar emeklilik ve yatırım fonlarını sattıkları zaman bunlar da mecburen gelip burada satış yapıyorlar. Dolayısıyla bu aslında şirketin bir kötü fiyatlaması değil, fonların kendi iç dinamikleri açısından olan bir hareket olabilir. Dolayısıyla en çok satan onların olması benim için negatif bir gösterge değil. En çok alan kim? Deutsche Bank yabancı. Ee, onun dışında Citibank yabancı. Bakın yabancılar alıyor. Dolayısıyla e, burada da olumlu bir tablo görüyoruz. Bunlar tabii ki benim yorumlarım. E, şirketin e, dediğim gibi e, sunumlarını, çeyreksel faaliyet raporlarını falan okumanızı tavsiye ederim. Çok da güzel hazırlamışlar. E, Ondan sonra kendi kararınızı kendiniz vereceksiniz. E, bugün genel bir e, Borsa İstanbul yorumu yaptık. Sonrasında da beğendiğim bir şirketi size anlattım kendi yorumlarımla. E, bunun dışında yeni şirketlerden de bahsedeceğiz. Kanalda e, bir iki ay önceye ait yine bilançosunu beğendiğim güzel şirketlerin videoları var. Gidip bulabilirsiniz. Ayrıca Nasdaq'la ilgili yorumum da var. E, yaklaşık bir hafta önce de onu konuşmuştuk. Şimdilik tekrar görüşmek üzere.